Sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel mini bir cihazı açacağız. Bu mini cihaz bir fotoğraf stüdyosu. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse bir fotoğraf stüdyosunun yapacağı birçok şeyi bu minik cihaz yapıyor. Bugün enteresan bir şekilde A101'de karşılaştım bu cihazı. Biraz araştırdım orada. Hemen almaya karar verdim. Oldukça da güzel özellikleri var. Şimdi isterseniz hep beraber bu mini fotoğraf stüdyosunun kutu açılışını beraber gerçekleştirelim sizlerle. Evet. Bu arada bugün itibarıyla güncel fiyatı 3499 liraydı ben satın aldığımda. Evet. Daha fazla sözü dolandırmadan hemen başlayalım kutumuzu açmaya. Burada dikkat edin, bu Canon'un hologramlı sticker'ı, daha önce cihazın açılıp açılmadığını gösteren kanıt niteliğinde bir sticker. Evet. Şöyle. Evet. Öncelikle burada 36 tane fotoğraf kağıdı ve içinde mürekkep kartuşu çıkıyor. Arkadaşlar bu cihazın mürekkep kartuşu ve kağıtları hep bu şekilde kompakt bir şekilde birlikte satılıyor. Ayrıca almanıza gerek yok. Ve 36 tane boş kağıdı çıkıyor içinden. 100'e 148 milimetre, yani yaklaşık 10 santime 15 santim gibi bir en boyu oranı var bu kağıdın arkadaşlar. Şunu şöyle bir kenara bırakıyorum şimdi. Bakalım kutu içeriğinde bize daha neler gelecek. Evet. Evet. Kutu içinde kutu. Bir kutu içinden iki kutu çıktı. Kutuyu hemen egale ediyoruz. Şöyle bir kenara bıraktım arkadaşlar. Evet. Asıl cihazımız burada.
Evet. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu yazıcının Türkçe yazılmış. Uluslararası dillerde kullanım talimatları var bunda da. Dikkat edilmesi gereken şeyler. Voltaj hassasiyetleri falan filan. Hep yazar bu tarz cihazlarda. Haricinde burada keza öyle bir şeyler var. Evet, garanti belgesi olması lazım. Burada da fotoğrafları koyacağımız cihazın önündeki yatak kısmı bu. Evet arkadaşlar, şimdi bu cihazı şöyle bir kurcalayalım. Şöyle açılıyor şuradan. Şu tarafı da cihaza yerleştiriyoruz şu şekilde herhalde büyük bir ihtimalle. Ondan sonra baskıyı gerçekleştirdikten sonra fotoğrafı bunun üzerine tükürüyor büyük bir ihtimalle. Evet. Bu bölmesini de şöyle kenara bırakalım. Evet. Bu cihaz elektrikle çalışıyor. Elektrikten kastım şarj edilebilir bir cihaz değil. İçine batarya koyamıyorsunuz. Bunun bir de bataryalı olan modeli var. Bataryalı olan modeli seyahat tipi. Ama bundan daha fazla verim alabiliyorsunuz. Diğerinde sadece Wi-Fi özelliği var. Bunda ise kart reader, karttan okuma, birçok bağlantı tipi bilgisayara, fotoğraf makinesine, kabloyla, USB-C type hepsi mevcut. Evet. Meyve bıçağımızla açtık. Evet. Bunu uzaklaştırdık arkadaşlar. Şimdi elimde böyle cici bir alet var. Beyaz. 3 rengi bulunmakta bu ürünün. Bende beyazı mevcut. Bir siyahı varmış. Bir de ayrıyeten pembesi mevcutmuş. Burada 8.9 santim eninde bir LCD paneli var. Bunun üzerinde birçok işlev var. Minik bir bilgisayar ekranı gibi düşünebilirsiniz bunu. Cihazımız bu arkadaşlar. Hemen üzerindeki girişleri inceliyoruz. Evet, DC in buradan elektrik alıyor. Bölüm varmış. Burada neler varmış? Burada da soket var bir tane. Evet, havalandırma kısmı var. Ondan sonra Takalım tekrar bunu yerine. Evet, kompakt bir alet. Şurası görmüş olduğunuz gibi bir bölüm ve içine ink demiş. Mürekkep haznesi burası arkadaşlar. Mürekkebi koyuyoruz buradan. Evet. Bir de bunun kart okuyucu kısımları olması gerekiyor. Bakıyoruz. Evet. Şurada Type-C girişi var bir tane. Evet, Type-C girişi ile bütün cihazlarımızdaki fotoğraflarımızı cihazımıza aktarabiliyoruz. Tabi bunun en güzel özelliği tabi telefondan wireless'la direkt uygulaması aracılığıyla aktarıp baskısını yapmak. Çok pratik bir alet. Bunun küçük bir incelemesini de yapacağız sizlerle beraber. Bakalım ne şekilde bir sonuç elde edeceğiz. Kutu açılışını yaptık. İçinden çıkanlar bunlar. Şimdi bir tane baskı alalım isterseniz. Hemen bir ilk deneyim yaşayalım bu cihazla. Bakalım neler elde edeceğiz. Üzerinde şöyle bir folyo var. Biz Türkler bunu sökmüyoruz. Genelde böyle uzun seneler üstünde kalıyor. Ben de sökmeyi düşünmüyorum. Gayet güzel duruyor öyle. Niye sökelim ki? Evet, şimdi neredeydi bunun girişi? Şurayı bir açalım. Burası mürekkep haznesi. Tüm haznelerini açıyorum. Şu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar fotoğrafın çıkış kısmı olacak. Buraya da şu kartuşu yerleştireceğiz. Evet. Open dedi. Open yaptık. Şunu bir şekilde şuraya yerleştirmek gerekiyor şimdi herhalde. Şöyle. Evet. Fişini takalım. Kutunun içinde adaptörü unutmuşuz. Evet. Ben de diyorum bu kablo niye böyle kısa? DC girişinden takıyoruz. Soketimize taktık. Şimdi şöyle aşağı alalım. Oldukça uzun. Evet.
İlk ışığı vereceğiz birazdan. Evet. Mürekkebimiz. Burada dediğim gibi 10'a 15 şeklinde kaç adetti? 36 tane boş fotoğraf kağıdı çıkıyor içinde. Evet. Evet. Bir adet çıkarttım içinden. Şöyle kağıdı buraya yerleştiriyor olabiliriz. Open diyor. Şimdi mürekkebi açıyoruz. Şimdi bunu görmüş olduğunuz yere yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Şurada bir klipsi var. Hafif bastırıyoruz. Yerine oturuyor. Bunun bir uygulaması var. Hemen bunun bir uygulamasını indirelim. Selphy Photo Layout uygulamanın ismi. İndir diyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamızı indiriyoruz şimdi. Uygulamayı indirirken açılışı yapıyorum. Verelim ışığı buradan. Evet, gördüğünüz gibi Canon yazımız bizi karşılıyor ekranda. Evet, her şeyi kabul ettik. Burada bir sürü dil seçeneği çıkıyor. Bir sürü derken Türkçe de varmış. Evet, çok güzel. Dokunmatik değil bu arada herhalde. Evet, yön var burada. Joystick koymuşlar bir tane. Dokunmatik de olsaydı tadından yenmezdi tabi. Türkçe diyoruz. Evet, şimdi diyor ki Selphy Photo Layout yazıcı seçimi ekranında Selphy cp1500 seçin. QR kod okuma ekranı açılınca OK'ye basın diyor. Yapıyoruz. CP1500'ü seçtik arkadaşlar. Evet. OK diyoruz. Kayıt için OK tuşuna dokunun diyor. OK diyoruz. Her ikisinde de A katılsın mı? Katılsın. Evet, bir Wi-Fi oluşturun aranızda.
Evet. İzin ver. Yazıcı kaydedildi diyor. Seç yazdır diyor. Mesela hemen bir fotoğraf seçelim ve yazdırmaya çalışalım. Evet arkadaşlar. Küçük bir ön incelemesini de yaptım bu minik fotoğraf stüdyosunun. Kağıdı şu haznenin altına yerleştiriyorsunuz veya birkaç tane kağıt da yerleştirilebiliyor diye düşünüyorum. Ondan sonra yazıcıya wireless aracılığıyla bağlandıktan sonra resmi gönderiyoruz. Bu şekilde güzel bir resim elde etmiş oluyoruz. Şunu da sizlerle paylaşayım. Gayet güzel. Ekrandakinin neredeyse aynısı. Şöyle bir aleti satın almış olduk. Artık bol bol baskı yaparız. Resimlerimizi albümlere taşırız. Bu şekilde resimlere bakmak gerçekten çok keyifli oluyor. Oysa ki o kadar çok resim var ki yüz binlerce çekildi. Eski disklerde kayboldu, bir yerlere gitti. Eski bilgisayarlarda heba oldu. Bu şekilde olduğu zaman en azından bir 5-10 yıl sonra çıkarıp bakabiliyorsun. Daha iyi, daha güzel. Eski tadında oluyor her şey. Bu arada hafıza kartı girişi burada. Eski tip SD. Adaptörlü de kullanıp mini SD'leri de kullanabilirsiniz bu arada. Ama adaptör takmanız lazım. Normal SD tip kart girişi var burada. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Size bugünlük bu kutu açılışı videosundan anlatacaklarım bu kadardı. Esenlikler diliyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.